Çabuk bana tohum lazım. O kaçma lan. Nereye gitti lan? Aha burada. Ah. Buraya gel. Lan tohum yok mu? Allah Allah. Oy oy oy. Buradan güzel tohum çıktı. İşte bu. İşte benim oğlum. Gel bakayım babana. Evet arkadaşlar, yeni dostumla tanışın. Yeni dostum arkadaşlar, gördüğünüz gibi adını Rıfkı koyuyorum. Artık senin adın Rıfkı. Tamam mı? Gel bakalım gidelim hadi. Şöyle tohum da alalım da ekim yaparız. Ekip biçeriz bir şeyleri. Yanımızda güzel bir ağaç stoğumuz var. Buradan karşıya geçeceğim. Şeker kamışlarını üretmek için alıyorum. Daha fazla şeker kamışı yapacağız. Burada tavuklarımız da var. Alalım baba hepsini. Haber? Burada bir de eşeğimiz var. Ufak tatlı bir eşeğimiz var. Şimdi bu eşeği öldürmeyeceğim. Bu eşek bize lazım. Yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Dosta ihtiyacımız var. Dost dediğimde ne bileyim yanımızda bir canlı olsa güzel olur. Sen değil. Biraz daha odun kasıyorum. Uy Rıfkım benim, gel benimle gel. Şimdi arkadaşlar oyunun en önemli noktasındayız. Nereye ev yapacağız? Evimizi güzel bir yere inşa etmemiz lazım. Barınağımızı. Ver baba bunları da. Bir köy bulalım, köye yerleşelim. Köy bulup köye yerleşirsek köylü sıkıntımızı da çözmüş oluruz. Hemen bir köy arayışına geçiyorum. O nedir abi? Burada garip bir biyom var. Yanında da lotus ağacı mıydı? Onlardan var. Map daha yüklenmemiş. Şimdi oraya doğru gideceğim. Rıfkı gel oğlum gel. Rıfkı gel oğlum gel. Gel oğlum. Aferin. Babasının gülü. Hadi gidelim. Lotus ağaçlarının oradan yapacağım ev için güzel lotus ağaçlarından ağaçlarını
En güzel ilçelerinden illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da.
kesip evimin etrafına dekorasyon yapacağım. Bir de onun yanında bir tane köy bulursak var ya, cillop gibi olur. Şu an savaşmak için aletim de yok. Tahta baltayla ne yapacağım ben amına koyayım? Düşman çıksa bir şey yapamam. Zombi iskeletör çıksa beni sikerler. Yani o yüzden şuraya hemen bir barınak edinelim. Geçici bir barınak edineceğim buraya. Yemeklerimi pişireceğim. Rıfkı sen misin oğlum? İnşallah sensindir. Bir ufak korktum çünkü. Ocak için biraz yakın taş. Odunumuz var mı? Var. Hemen kapı yapalım şuraya bir tane. Gel. Gir oğlum buraya. Güvendesin. Merak etme. Neyse şimdilik odunlarım az ama odunlarımı burada eriteceğim. Yatağımı da buraya koyayım. Zombi sesi duydum ama şuradan mı geliyor? Ben biraz tırstım, hemen taş balta dönemine geçeceğim. Dışarıdan sesler geliyor.
Bu ne? Tövbe estağfurullah, böyle bir şey var arkadaşlar. Burada bir zombi görüyorum. Dışarısı çok tehlikeli. Arkadaşlar ateşimiz bitti. Yakabileceğimiz kapı yanıyor mu? Tamam, bu da yanarken uyuyalım. Arkadaşlar çok tatlı değil mi böyle omzumda durması ya? Şuraya bak. Çok iyi bence. Bak bir de kameraya bak ya bak. Kurban kurban sana. Ne tarafa gidiyorduk? Bu tarafa gidiyorduk. İnek kalmış orada. Arkadaşlar burada bir yıkık portal buldum. Hemen oraya gideceğim şimdi. Hemen yıkık portala gideceğim. Tabii gidebilirsem. Yanında da çok güzel kocaman bir mağaramız var. Çok tehlikeli bir mağaraya benziyor ama biz orayı deşeceğiz ileriki bölümlerde. Buradan aşağı atlarsam ölür müyüm acaba? Şurada da bir lotus ağacı var. Lotus mu bu? Bilmiyorum ki. Aa, ne haber dostum? Derimizi kazandık. O ne abi? Ha siktir. O ne lan öyle? Aa. Arkadaşlar önce yıkık portalı, ardından da şuradaki yıkık virane bir yer gördüm sanki ama çok garip bir şey keşfettim şu anda. Ne olduğunu bilmiyorum. Gidince öğreneceğiz. Hop. Şu küçük ağacı keselim abi. Bu dökülür buraya. Biz de o sırada yıkık portaldan toplayacaklarımızı alırız. Geldik. Bu ne? Parlayan karpuz dilimi. İlk zırhlarımızı da aldık. Bunları kıracak şu an aletim yok. O yüzden geçeceğim. Bununla gelmiyor muymuş bu ya? Burası çok fazla demir kaynıyor burada. Manzara çok güzel gözükmüyor mu arkadaşlar? Mantar adası bile bulduk. Yemin ediyorum başka zaman oynasam böyle şeyleri aynı yerde bulamam. Bak şurada da kil biyomu var. Yeterince topladık malzemeleri. Her şeyimiz var. Şimdi aha zümrüt var. Altımıza bak. Oradan bir düşsek var ya. Abi bu taş kazma ne böyle ya? Bok gibi bir şeymiş bu. Hiçbir bok yapmıyor. Sinir oldum ya. Buradan koşarak aşağı atlasam ölür müyüm? Evet. Ölürsem video bitti. Allah. Tamamdır. Sıkıntı yok. Boğuk var. Kaç abi. Pişmiş yemeğimiz az kaldı. Şunu da koyalım şuraya şöyle. Elime bir blok alayım da ne olur ne olmaz. Düşerim müşerim bir yerlere. Blok kalsın elimizde. Ama bunun içinde yaratıklar var. Onu nasıl yapacağız bakalım. Şimdi hiç ölmememiz gerek. O yüzden bunun içine giremem. Çünkü girersem ölürüm. Ölürsem video biter. O yüzden bir plan geliştiriyorum. Şimdi arkadaşlar burayı temizleyip burayı kendi evim haline getirmek istiyorum. Burada mob farmı, demir farmı, işte köylü odaları gibi bir sürü oda olduğu için içinde ayarlayabilirim her şeyi istediğim gibi. Axolotl mağarası da var. Çok abi hepsi bütün biyomlar yan yana dip dibe. Ne ararsak bulabiliriz burada. Uzun süreli bir hardcore maceram için gerçekten işime gelecek bir yer burası. Mantarımız da var.
Girişine bir düzenek yapacağım arkadaşlar. O burası dağın içinde kalmış, çok kötü ya. Şu an benden bir eksi puan aldı burası. Hiç beklediğim gibi olmayacak muhtemelen. Ah, yaratık seslerini duyuyorsunuz arkadaşlar. Girişi burada bak, çok kötü. Bu dağı komple yok etmem gerekecek ileriki dönemlerde. Çünkü ya böyle bir şey olamaz. Bu dağı komple patlatacağım. Şimdi ilk önce şöyle bir şey yapalım. Şimdi kapıya doğru bir yol açacağım. Oraya ufak bir kulübe yapacağım. Şu odunlardan biraz kullanmam gerekecek sadece. Kömürü de iyi ki toplamışız. Demirleri çünkü eritmemiz gerekecek. Buraya zırhım olmadan hayatta giremem. Şunları da takalım. Solungaç ve kırılmazlık var. Bizi bir süreliğine idare eder. Buraya profesyonellikle temizleyeceğiz arkadaşlar. Kafamda mükemmel bir plan var. Ve o planı size gösterince diyeceksiniz ki bu adam gerçekten bir dahi. Beni oradan vurmazlar diye düşünüyorum. Vuramazlar. Şimdi arkadaşlar şu öndeki 6 bloğu kıracağım. Şu şekilde. Ardından hatta şöyle yapalım. Hop, yanlış. Ha, burasıymış. Şurayı geri kapatalım. Yukarıdan aldığım yarım taşlarla da burayı kapattım. Şimdi bunları buraya koyacağız. Bu şekilde. Şimdi moblar ben buradan kaçtığım zaman burayı fark edemeyecekler ve burada tuzak kapısı olduğu için otomatik buradan koşmaya devam edecekler. İçeride farklı şeyler de var. Şimdi arkadaşlar içeriye koşacağım. Hepsini arkamdan çekeceğim. Ne kadar yaratık varsa çok kalabalıklar. Ah. Hayır, Rıfkı'ya vurma. Burası çıkmaz yer mi? Öleceğim. Of. Ölüyorduk arkadaşlar. Koştum, vallahi koştum.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç, ananı avradını sikim.
Koşun lan. Bütün yaratıkları buraya toplayacağım. Galiba birinci katı temizledik. Bunun merdivenini bulamadım. Ha, burada. İkinci kata çıkan merdiven. Buradakiler duruyor. Şimdi ikinci katı temizleyeceğiz. İkinci kat daha zor çünkü burada sinir bozanları çağıran adamlar var. Baltam da kırılıyor ya. Oha, hepsi buraya toplanmış. Aa, nasıl geliyorlar? Nasıl geliyorlar? Gelmeyeceğiniz mi? Bak. Hop. Haydi bay bay. Enayiler size. Ona dikkat edelim. Bir creeper var. Nereden gelmiş bu creeper? Şunu çekeceğim. Geliyor.
Allah çok yaklaşmış. Yer mi Anadolu çocuğu? Yat aşağı. Hadi bay bay. Buraya bakın arkadaşlar, bu ne? İşte böyle arkadaşlar. Öylece bunları da bitirmiş olduk. Zümrüt düşürdü, balta düşürdü. Moblardan bayağı bir şey çıktı ama yeterli değil. Yemeğimiz de yok. Yemek lazım. 3 tane etim kaldı. 3 tane etle ne yapabilirim? Göreceğiz bakalım ne yapabiliyoruz. O sinir bozan büyücüyü nasıl öldüreceğim onu çok merak ediyorum. Burada var mı acaba bir şey? Buraya geldiğimizi hatırlamıyorum. Sanırım gelmişiz ki bomboş buralar. Burada gizli bir yer var. Eve dahil edilmemiş bir yer var. Korkuyorum arkadaşlar. Ölürsem bitecek çünkü. Şuradan çıkalım. O gizli yere de sonra gideceğiz ama. Orada çünkü gizli bir yer var. Orayı da lootlamamız gerekecek. O creeper'lar toplanmış buraya. Onu aslında sinir bozanı çağırmadan önce öldürebilirim. Ancak öyle olabilir. Çünkü başka bir şekilde olmaz. Burası zombi dolmuş. Abi senle bir derdim yok. Senle bir derdim yok. Sürekli bir zombi. Arkadaşlar yıkımcı orada. Son kaldı galiba. Bilmiyorum, göremiyorum. Amına kodumun. Uf. Geçen sefer vurmuştuk zaten. 2 tane. Şimdi öldü. Süper. Başka var mı? Başka da yok. Geber artık be. Şimdi arkadaşlar hemen eve dönüp meşale yapacağım ve burayı ışıklandıracağız. Ölüyordum. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Bir sonraki bölümde burayı ışıklandıracağız, arındıracağız ve burayı kendimize göre ayarlamaya, uyarlamaya başlayacağız. Bütün içeriği temizledik. En sonunda ölüyordum. Bir tane de ölümsüzlük totemimiz var. Bu bizim ikinci şansımız. Öleceğimiz zaman elimizde kalacak ve ölürsek eğer kullanacağız ve hardcore modumuzu kaybetmeyeceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.